Malumunuz Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde başladığımız Kurtuluş Savaşımızın zafer günü olan 30 Ağustos'un yıl dönümündeki bu anlamlı turnuvaya biz sponsor olmaktan MARINBASE firması olarak çok mutlu ve gururluyuz. Aynı zamanda pandemi süreci sonrasındaki sosyalleşme faaliyetleri kapsamında da Kemer Country'de böyle bir organizasyon düzenlemek yine bizim için ayrı bir mutluluk ve gurur kaynağıdır. Özellikle geçen sene yaptığımız ve düzenlediğimiz organizasyondan sonra aldığımız çok olumlu tepkiler neticesinde bu sene de yine hem golfün yanında olmaya devam etmek istiyoruz hem de Kemer Country ile olan sıcak ilişkilerimizi daha da ileriye taşımak istiyoruz. İnşallah bundan sonra eğer bir sorun olmazsa Ekim ayında da yine Yachting Golf Cup 2 turnuvamızda da devam edeceğiz golfü desteklemeye.
Bu pandemi sürecinde biliyorsunuz tüm dünyada büyük problem yaşadık. Covid-19 nedeniyle çok fazla sıkıntılar yaşadık. Hem ekonomik olarak hem sosyal hayat olarak sıkıntı yaşadık. Ancak bu yeni normalleşme süreci içerisinde Kemer Country Club'ın aldığı özel önlemlerle siz de bunun farkındasınızdır. Hem hijyen olarak hem sosyal mesafe olarak hem de açık havada olması sebebiyle böyle bir turnuvayı düzenlemekten gerçekten çok mutluyuz ve gururluyuz. Özellikle Ekim ayında da inşallah bu süreç böyle yeni normalleşme sürecimiz devam ederse 3-4 Ekim tarihlerinde Yachting Golf Cup 2'ye gene tüm misafirlerimizi bekliyoruz. Ve Kemer Country'ye bize bu olanağı tanıdığı için de çok teşekkür ediyoruz. Ev sahipliği için de ayrıca teşekkür ederiz.
Buraya bakar mısınız efendim? Başkanım pardon.
Erdinç abi bak buraya ya.
Bir saniye. Nerede müzik, nerede müzik, nerede?